Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Cihan ve Hançer'in aşkı artık başlasın diyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın, sayımızı görelim. Gelin dizisinde Beyza'nın oyunları artık son bulacak. Hançer artık akıllanmayacak. Hançer'in şüpheleri artık her bölüm artacak. Ve hatta Gülsüm de kısa süre içerisinde işten kovulacak. Beyza ise gizlemek için çabalayacak suçlarını. Cihan da artık gerçekleri görmüş olacak. Beyza artık yanlışlıkla yabancı göbeğini düşürecek. Cihan şok olacak. Cihan Beyza'ya hesap sorduğunda Beyza neye cevap vereceğini şaşıracak. Cihan artık bebek isteğini Hançer açıklayacak. Yonca ise bebeğini düşürecek. Artık Beyza için yolun sonu iyice gelecek. Beyza'nın bebek alacağı kimse kalmayacak. Beyza başkasından bebek yapmak isteyecek ama bu oyunda ortaya çıkacak. Beyza rezil olacak. Peki arkadaşlar, sizler dizi hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olup aramıza katılın. Bir sonraki analizlerde tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.